Merhaba, ben Mehmet. Ee, ACE Kulübü Anton Bey'in davetiyle beraber yirmi dokuz Haziran tarihinde yaklaşık üç ay önce katıldım. İlk katıldığım zaman e, merak ve heyecan duymaktaydım. E, bana çok yeni bir kazanç şekliydi. Öncelikle bunu denemek istedim. E, deneme hesabı oluşturuldu. E, bu deneme sürecinin ardından e, tekrar e, bu kazanmış olduğum parayı yatırarak kulübe başlamış oldum. E, birinci ayda yaklaşık iki yüz dolar yatırarak T bir üyesine geçmiş oldum. Üstüne yetmiş beş dolar yine Anton Bey'den borç aldım. Teşekkür ederim bunun için de. Bu motivasyon çok önemli. Şu anda takriben üçüncü ayım. Toplam iki yüz dolarla T bir oldum. Onun öncesinde elli dolar ilk kazandığım para vardı. Bunların üzerine bir üç yüz elli dolar daha yatarak T iki üyesi oldum. Yaklaşık üç hafta önce T iki üyesi oldum. Bu esnada iki yüz elli dolar civarında bir para çektim. Yani toplamda altı yüz dolar yatırıp iki yüz dolar çekmiş oldum. T iki üyesiyim. Günlük kazandığım işlemden, işlem ücret, işlemden kazandığım miktar giderek artmakta. Bunu görüyorum. Bu heyecan veriyor. Hem de güven veriyor. Çok önemli. Ee, gayet güzel gittiğini düşünüyorum ben. Ee, yeni üyelere tavsiyem bir an önce resmi üyeliğe geçmeleri çok fark ediyor. Yani çok hızlanıyor. Bütün süreç hızlanıyor. Ee, ve sabırlı olmaları, acele etmemeleri, yavaş yavaş anlayıp dinleyerek e, devam etmeleri. Bence çok güvenilir bir sistem. E, kulüp birbirine dayanışma içerisinde. E, merak ettiğimiz bir şeyi hem kulüpten hem Anton Bey'den hem de asistan arkadaştan sorup öğrenebiliyoruz. E, ve doğru ve dürüst e, cevaplar alıyoruz. O anlamda önemli. Ekim ayındaki hedefim takımımı kurmak. E, henüz şu anda tanıtımını yapıyorum. Daha bir resmi olarak bir üyem olmadı ama Ekim ayında ümitliyim. Takımımı kurmayı planlıyorum. Gelecekte de hem takım kurarak genişlemeyi, çünkü bu etrafınızla beraber para kazanmanızı sağlayacak, hem de kendi yatırımımı arttırmayı planlıyorum. E, bu şekilde bana gayet güven veren bir sistemin üyesi olmaktan da çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.